Müslüman bir hamile kadın Amerika'da bir hastaneye doğum için gelmişti. Doğum saati gelince kadın doğumhaneye girdi. Doğuma Amerikalı kadın bir doktor girecekti. Tam doğum başladığı sırada doktor, "Benim acilen çıkmam lazım. Şimdi doktor beyi sana yardımcı olması için çağıracağım" dedi. Kadın, "Hayır asla, yabancı bir erkeğin avretimi görmesini istemiyorum. Biliyorum zaruret halinde erkek bir doktor da doğuma girebilir fakat dinim bana iffetli olmayı öğretti. Bu yüzden doğumu senin gerçekleştirmeni isterim" dedi. Doktor hanım bu sözleri garipsedi. Doğum gerçekleşti. Ertesi gün kadını kontrol etmek için tekrar geldiğinde kadına sağlığın için 40 gün boyunca eşinle cinsel ilişkide bulunmaman gerek. Bunun için kendini zorlamamalısın dedi. Müslüman kadın, biliyorum İslam dini bize bunu öğretiyor. İslam'a göre lohusalık halindeki kadın eşiyle 40 gün boyunca birlikte olamaz. Bu kez doktor daha çok şaşırdı. Sonra bebeği göstererek bebeğini sağ tarafına doğru yatır. Böylece kalp atışları daha rahat olacaktır dedi. Müslüman kadın, biliyorum bu da Nebiyullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Biz Müslümanlar sağ tarafımıza yatarız ve çocuklarımızı da sağa doğru yatırırız. Doktorun şaşkınlığı kat be kat artıyordu. Kadına, biz bütün bunları öğrenebilmek için ömrümüzü verdik. Sizler bunları sadece dininizden mi öğrendiniz? Bu gerçekten şaşkınlık verici dedi. Daha sonra Amerikalı doktor bir dini eğitim merkezine gitti. Amacı İslam dini hakkında daha fazla şey öğrenmekti. Aradan biraz zaman geçtikten sonra Amerikalı doktor Müslüman olduğunu açıkladı. Şimdi sizlere bir başka hikayeyi aktaracağız. Bu hikaye beyin ölümü gerçekleşmiş olmasına rağmen doğumu gerçekleşen hamile bir kadına ait. Doktorlar bebeğin sağlıklı bir şekilde doğabilmesi için kadını tam 120 gün boyunca solunum cihazına bağlı tutmuşlar. Söylenene göre bu tarz durumlarda bu kadar uzun bir süre solunum cihazına bağlı kalınması daha önce görülmüş şey değildi. Doktorlar gebeliğin 34. haftasında sezaryen ameliyatıyla bebeği aldıklarını ve doğumun geçtiğimiz Ağustos ayında gerçekleştiğini kaydettiler. Bebeğin ismi Alexa oldu. Bebeğin doğum kilosu 2,1 kilogram, boyu 42 santimetreydi. Peki bu kadın bebeğinin neden beyin ölümü gerçekleşmiş olduğu halde doğurmak zorunda kaldı? Asıl hikaye burada başlıyor. Genç kadın gayet normal bir hayat süren biriydi. Her gün işine gidip geliyordu. Yeni evlenmişti ve evliliklerinin ilk aylarını geçiriyorlardı. Karnında şiddetli bir ağrı hissedince doktora gitmeye karar verdi. Ultrasonla kontrol edildikten sonra doktoru kadının 5 aylık hamile olduğunu söyledi. Kadın çok sevindi. Koşarak kocasına haber vermek için eve gitti. Kocasını evde bulamayınca iş yerine olduğunu düşünerek onun yanına gitmek için evden çıktı. Kocasının iş yerine gittiğinde kocası onu görünce çok şaşırdı. Yanına gelip "Neden buraya geldin?" diye sordu. Kadın ona "Sana bir sürprizim var. Bugün karnımda bir ağrıyla hastaneye gittim ve doktor bana 5 aylık hamile olduğumu söyledi.
Bir bebeğimiz olacak. Kocasının canı sıkılmıştı. Ona ben evliliğimizin bu kadar başındayken bebek falan istemiyordum. Bir süre yalnız ikimiz olalım istiyordum. Evlenirken seninle birlikte bebek sahibi olmayı isteyeceğimiz vakte kadar ilaç kullanma konusunda anlaşmıştık. Benden habersiz ilaçlarını kullanmayı mı bıraktın? Nasıl hamile kalırsın? Kadın, kocasının sözlerinden şaşkına dönmüş ve çok üzülmüştü. Nasıl böyle konuşursun? Bebek Allah'ın bir nimetidir. Hayır, haplarımı düzenli bir şekilde kullanıyordum. Fakat Allah benim hamile kalmamı istemiş. Kocası ona inanmamıştı. Hayır, yalan söylüyorsun. Hiçbir zaman ilaç kullanmadın sen. Beni kandırdın. Adam sinirlenmişti. Aralarında büyük bir tartışma çıkmıştı. Kadın üzgün bir şekilde evine gitmeye karar verdi. Hıçkırarak ağlıyordu ve yola dikkat etmemişti. Ve maalesef ki kadına çok hızlı bir şekilde gelen bir araba çarptı. Kadını hızla hastaneye götürdüler. Bir süre yoğun bakım ünitesinde kaldı. Hamile olduğu için durumuna ekstra özen gösteriliyordu. Maalesef ki kadının beyin ölümü gerçekleşmişti. Ancak karnındaki bebeği yaşatabilmek için cihazlarla olan bağını koparmamışlardı. Doktorlar genç kadına birçok ameliyat gerçekleştirdiler fakat kadının bilinci hiçbir türlü açılmıyordu. Hiçbir operasyonda başarılı olamamıştı. Doktorlar kadını hayatta tutmaya çalışmanın çok da kolay olmayacağına ve bebeğin bu şekilde sağlıklı doğamayacağına karar verdiler. Kadının yakınlarına o yoğun bakımdayken sürekli olarak karnındaki bebekle konuşmalarını ve onu yalnız hissettirmemelerini tavsiye ettiler. Kadının kocası yaptıklarından çok pişmandı. Hastanede olduğu süre boyunca tam 117 gün onun yanında kaldı. Kadının bilinci kapalıydı. Fakat kocası onun yanında sabahlara kadar ağlıyordu. Her sabah belki bugün komadan çıkar umuduyla başına geliyordu. Fakat kadının uyanması gün geçtikçe imkansızlaşıyordu. Sonunda bir dizi cerrahi operasyon sonunda genç kadının karnındaki bebek dünyaya geldi. Genç kadın vefat ettiğinde 27 yaşındaydı. Gebeliğin 20. haftasında geçirdiği kaza sonrası bir beyin kanaması geçirmişti ve bu beyin kanaması sonucu vücuttaki bütün organlar yavaş yavaş ölüyordu aslında. Doğum sonrasında doktorlar kadını hayatta tutan cihazlardan ayırdılar ve kadın vefat etti. Hastanenin hukuki işler sorumlusu kadının hastaneye geldikten kısa bir süre sonra bilincinin tamamen kapandığını ve beyin ölümünün gerçekleştiğini ancak karnındaki bebeğin sağlığı için ailesinin onayıyla kadını cihazlara bağlı olarak bir süre daha yaşatmak zorunda olduklarını, gebelik sonlandıktan sonra cihazlardan ayrılması kararının da yine ailenin onayıyla alındığını bildirdi.